Düzce Valisi Cevdet Atay, Düzce'nin turizm değerlerinde incelemelerde bulunmaya devam ediyor. Gölyaka Kaymakamı Abdullah Kurt ve Gölyaka Belediye Başkanı Yakup Demircan ile bir araya gelen Vali Atay, daha sonra Toptepe Seyir Kulesi'ne çıkarak bölgede incelemelerde bulundu. Seyir terasındaki incelemelerini sürdüren Vali Atay, buradan Efteni Gölü Yaban Hayatı Geliştirme Sahası'na kuş bakışı baktı. Atay daha sonra Gölyaka Kültür Parkı'nda incelemelerde bulundu ve Düzce'nin turizm değerleri arasında yer alan üç nokta hakkında yetkililerden bilgi aldı. Milliyetçi Hareket Partisi Düzce İl Teşkilatı'nda ilçe kongreleri devam ediyor. Daha önce Cumayeri, Gölyaka, Yığılca ilçe kongrelerini gerçekleştiren M H P'de pazar günü ise Akçakoca İlçe Kongresi yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kongreye M H P Milletvekili Ümit Yılmaz, M H P İl Başkanı İlhami Caboğlu, İl Yönetim Kurulu üyeleri ve partililer katıldı. Kongre Divan Başkanlığı'nı M H P Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz'ın yaptığı kongrede Divan Katipliğini Akçakoca Belediye Başkanı Mehmet Okan Yanmaz ve M H P Akçakoca İlçe Eski Başkanı Murat Başaran yaptı. M H P Genel Merkezi tarafından görevlendirilen seçim kurulu görevlilerinin pandemi önlemleri alınarak yapılan kongrede delegeler tek listeyle seçimlere giren Mustafa Özensel'i oy birliğiyle yeniden Akçakoca M H P İlçe Başkanlığı'na seçtiler. Milattan önce üçüncü yüzyıla kadar uzanan Düzce Konuralp Prusias Antik Kenti'nde kazı çalışmaları devam ediyor. Düzce Kültür ve Turizm Müdürlüğü, Düzce Müze Müdürlüğü, Düzce Üniversitesi ve Düzce Belediyesi işbirliği ile sürdürülen kazı çalışmalarına her hafta sonu Düzce Belediyesi'nde bulunan birim müdürlüklerde gönüllü destek veriyor. Bu hafta ise Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bağlı personeller bölgede kazı çalışmasına destek verdi. Kazı çalışmalarına destek veren itfaiye personeline ise Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü de destek vererek kazıda yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür etti. Başkan Özlü daha sonra arkeologlardan kazı hakkında bilgiler aldı. Akçakoca Kaymakamlığı ve Akçakoca Köylere Yönelik Hizmet Getirme Birliği ekipleri tarafından köylerde asfalt çalışmaları aralıksız olarak devam ediyor. Ağustos ayı içerisinde yapılacak asfalt programı çerçevesinde ekipler Kurukavak, Uğurlu, Nazım Bey ve Hasan Çavuş köylerinde sıcak asfalt çalışmasını tamamladı. Programlanan köylerde altyapı çalışmaları ise devam ediyor. Program dahilinde sıcak asfalt dökümünü tamamlamak için çalışmalar sürdürülürken yapılan çalışmalar sonrasında Akçakoca'da asfaltsız köy yolu kalmaması amaçlanıyor. Bolu'da son aylarda artan koronavirüs vakaları ve karantinada olması gerektiği halde şehir dışından tatil için kente ziyaretçilerin gelmesi üzerine İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi tarafından tabiat ve milli parklarda girişlerde H E S kodu zorunluluğu getirildi. Alınan kararın ardından Gölcük ve Abant Tabiat Parkları ile Yedigöller Milli Park girişlerinde uygulama başlatıldı. Gölcük Tabiat Parkı'na gelen ziyaretçiler park girişinde görevliler tarafından H E S kodu alınması konusunda uyarıldı. Daha önce H E S kodu almayan vatandaşlar araçlarını park ederek elektronik H E S kodu aldıktan sonra parka gelen ziyaretçiler jandarma ekiplerinin kurduğu uygulama noktasında durdurularak tek tek kontrol edildi.
Kim nereye?
Yapılan kontrollerde risksiz grupta olan vatandaşlar Gölcük Tabiat Parkı'na alındı. Kontrollerin ardından parka giren ziyaretçiler, uygulama yapılması gereken bir şey. Her yerde yapılmıyor ama burada yapılması güzel. Yaygın olması da faydalı olacaktır şeklinde konuştular.
Bunu böyle okutturduğumuz zaman
Gayet güzel, sıkıntı yok. Yani uygulama yapılması gereken bir şey. E, yer yer kim yerde zaten yapılmıyor ama e, burada böyle uygulama olması çok şey gayet güzel bir şey yani. E, yaygın olması daha faydalı olacak gibi düşünüyorum. Zaten vardı bizim bir bölümümüzün. Çocuğumuzun yoktu. Onu da aldık hemen şimdi bunu da. E, şey, artık bundan sonra da devam edeceğiz herhalde bu şekilde.
size gösterin hanımefendi.
Mantıklı yani karantinada ya da başka bir yerde olması gereken birisi varsa oradan tespit edilebiliyordur diye tahmin ediyorum. O yüzden diğer insanları yani pandemi sürecinde dağılmaması için mantıklı. Tabii daha güvenli olacak içerisinde doğal olarak. Diğer insanlar da tabii ki daha güvenli olacak. Hasta olan da aslında güvenli olacak. Ki evinde kalması gerekiyor, evinde kalsın. <laughs>
Ekiplerin Yedigöller Milli Parkı'nda yaptıkları H E S kodu uygulamasında tatil için gelen yedi kişilik aileden birinin koronavirüs testinin pozitif olduğu belirlendi. Karantina kurallarını ihlal eden şahsa ve temaslı halde olan ailesine idari para cezası kesildi. Aile olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Yedigöller Milli Parkı'ndan alınarak hastaneye götürüldü. Bütün Türkiye'de eş zamanlı başlayan uygulamalar çerçevesinde Düzce'de Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube, Kom Şube, Narkotik Şube, Terörle Mücadele Şubesi ve Trafik Tescil Denetleme Şubesi Müdürlüğü ekipleri şehrin çeşitli noktalarında uygulama yaptı. Pandemi döneminde ara verilen uygulamaların yeniden başlamasıyla birlikte ekipler araçları ve şahısları didik didik aradılar. Sürücülerin ve şahısların G B T'lerine de bakan ekipler ayrıca sürücülerin alkol muayenelerini de yaptı.
Emniyet Genel Müdürlüğü her ay tüm şehirlerde kaç trafik kazasının meydana geldiğini, bu kazalarda kaç kişinin yaralandığı ile ilgili veri paylaşımında bulunuyor. Buna göre Haziran ayı içerisinde Düzce'de iki yüz iki trafik kazası meydana geldi. Meydana gelen bu kazalarda yüz on dokuz kişi yaralanırken vefat eden kimse olmadı. Bu kazaların ayrıca yüz yirmi üçü ise maddi hasar ile atlatıldı. Temmuz ayında ise üç yüz otuz üç trafik kazası meydana geldi. Bu kazaların iki yüz yirmi yedisi yaralamalı olarak kayıtlara geçerken yüz altısı maddi hasarlı olarak gerçekleşti. Düzce'de en çok kaza ise kırmızı ışık ihlali nedeniyle meydana geldi. Olay Akçakoca Melenağzı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Sakarya'nın Kocaeli istikametinden Akçakoca istikametine gitmekte olan otomobil, Melenağzı Köprüsü'ne geldiği esnada sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Melen Çayı'nda bulunan teknenin üzerine uçtu. Yaşanan kazada yaralanan olmadı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine acil sağlık ve polis ekipleri geldi.
Tutmasa gitmişti yani. Sabun tekne. Böyle gidiyor.
Olayı gören vatandaşlar ise şaşkınlıklarını gizleyemedi. Ekipler tarafından yapılan incelemelerin ardından otomobil çekici yardımıyla kaldırıldı. Polis kazayla ilgili olarak inceleme başlattı. Kaza saat on beş otuz sıralarında Tem Otoyolu Rüzgarlar mevkisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyir halinde olan Muhammed Yıldırım idaresindeki otuz dört G P sekiz bin dokuz yüz seksen bir plakalı otomobil kontrolden çıkarak bariyerlere çarptı. Çarpmanın etkisiyle takla atan otomobilin sürücüsü Muhammed Yıldırım hafif yaralandı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından tedavisi için İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servisine götürüldü. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı. Düzce'nin başarılı iş adamı, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi ve offroad sporcusu Tanju Acar, arkadaşının kızı D'nin gördüğü kanser tedavisinde saçları dökülmesi üzerine harekete geçti. Berber koltuğuna oturan Tanju Acar, askerden beri kısa kestirmediği saçlarını D için kazıttı. Tanju Acar o anları ise kameraya çekti. D'nin babasıyla birlikte saçlarını sıfıra vuran Tanju Acar, saçlarını kazıttıktan sonra çektiği videoyu ve fotoğraflarını D'ye gönderdi.
D'ye moral veren ve yaptığı hareketle D'nin yüzünü güldüren Tanju Acar, bu hareketini ise şapka takarak çevresinden gizledi. Tanju Acar'ın bu hareketi yürekleri ısıtırken yaptığı farkındalıkla büyük küçük herkese de örnek olmayı başardı.
Dilara, bu senin için. Dilara, şimdi benzedik mi?
Sevgili Tanju amca ve babacığım. <laughs> Çok güzel olmuş, çok yakışmış size. Ee, bir de çok benzemişiz. Aynı gibi olmuşuz. <laughs> Kesinlikle birlikte fotoğraf çektirmeliyiz. <laughs> Teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okullara her yıl gönderilen ücretsiz kitaplar Düzce'deki okullara ulaştı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından okullara ulaştırılması konusunda yapılan çalışmaların ardından okullara ulaştırılan kitaplar sıralara yerleştirildi. yirmi bir Eylül'de başlayacak olan yüz yüze eğitimin ardından Düzce'de öğrencilere altı yüz on iki bin dokuz yüz otuz altı kitap dağıtılacak. Ayrıca bazı kitaplar da elektronik ortamda öğrencilere dağıtılacak. Milli Eğitim Bakanlığı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koronavirüs salgını sonrasında okullarda alınan tedbirleri yerine getiren ve denetimlerden tam not alan okullara okulum temiz belgesi verecek. Bu kapsamda Düzce Ömer Dinçer İlkokulu iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılına sorunsuz girebilmek adına sınıflarda gerekli mesafe kurallarına uygun olarak düzenleme yaptı. Ziyaretçi bekleme alanları oluşturuldu. Sınıf girişlerine dezenfektanlar yerleştirildi. Ayrıca okul içerisinde gerekli panolar ve uyarı yazıları hazırlandı. Okul içerisinde tüm hazırlıklarını tamam Okul içerisinde tüm hazırlıklar tamamlanırken okul yönetimi okulun temiz belgesi için müracaatını gerçekleştirerek denetleme ekibini beklemeye başladı. Türkiye İstatistik Kurumu ve Türkiye Göç İdaresi Başkanlığı tarafından ülke genelinde yurt dışına göç eden ve göç alan şehirler hakkında bir araştırma yapıldı. Yapılan araştırmaya göre Düzce'ye göç eden ve Düzce'den göç eden kişi sayısı belli oldu. Buna göre Düzce'den yurt dışına göç eden kişi sayısının bin yedi yüz yirmi iki olduğu belirtilirken yurt dışından Düzce'ye göç eden kişi sayısının ise dört yüz kırk bir olduğu öğrenildi. Düzce Hafız İmam Hatip Ortaokulu bünyesinde açılan yaz kursunun ardından okul yönetimi tarafından teknolojiden uzak doğa kampı düzenlendi. Okul yönetiminden yapılan açıklamada Hafız İmam Hatip Ortaokulu erkek öğrencilerimiz Kocayayla'daki kurs hocamız Hasan Arslan ve yardımcı hocalarımız eşliğinde üç gün süren güzel bir kamp yaptılar. Teknolojiden uzak, son derece doğal ve muhteşem doğal güzellikleriyle yeryüzü cenneti olan Kocayayla öğrencilerimizin belleğinde unutulmaz anılar bıraktı. Kampa katılan öğrencilerimize ve tüm organizasyonu gerçekleştiren Hasan Arslan hocamıza, yardımcı hocalarımıza çok teşekkür ederiz denildi.
Bu sezon Düzce Spor'da forma giyecek olan Abdullah Kamil sezonun ilk transferi oldu. Birçok birinci ve ikinci lig kulüplerinde forma giyen başarılı defans oyuncusu Abdullah Kamil'i renklerine katan Düzce Spor transferde nokta atışı yaptı. U yirmi bir milli forması giyen defans oyuncusu Adana Spor, Alanya Spor, Kartal, Çorum Belediyespor, Sivas Belediye, Sarıyer ve Bandırma Spor olmak üzere birçok kulüpte oynamış ve kariyeri başarılarla dolu bir oyuncu. Başarılı defans oyuncusu hafta başında takımın Şıralık tesislerindeki kampına katılacak. Düzce Spor yeni sezon öncesinde ikinci transferini Abdullahi Ali Jama Telli'den yana kullandı. P S V Eindhoven'ın altyapısında oynayan Abdullah Telli ile sözleşme imzalandı. bin dokuz yüz doksan altı Hollanda doğumlu olan futbolcu Türkiye'de ilk kez Osmaniyespor'da beş karşılaşmada forma giydi. Kanat oyuncusu olan Abdullahi yeni sezonda Düzce Spor adına ter dökecek. Aynı zamanda ileride forvet hatlarında da oynayabilen oyuncu, teknik direktör Mustafa Sarıgül için joker pozisyonda olacak. Her iki ayağını da kullanabilen futbolcu takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Oldukça yetenekli bir futbolcu olan Abdullahi, bu yıl takımın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasına önemli katkılar sağlaması adına çalışacak.